Sevgili Tayfun merhaba. Çok uzun zamandan sonra ilk videomuz.
Merhaba Özden kardeşim.
Ee, en son video çektiğimizde Türkiye'de vaka sayısı e, sadece bir idi.
Evet. Evet.
Şu anki vaka sayımız e, son Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın açıklamalarına göre otuz dört bin bandında falan yani. Ee, bu kısa süre zarfında e, bu virüs yani ülkemizde de inanılmaz şekilde arttı. Ee, ama tek e, tesellimiz vefat sayımız çok çok az. Yani Almanya'dan sonra istatistiki olarak e, en az vefat sayısına e, sahip olan ülkeyiz.
Evet.
Yani herhalde genetikten kaynaklanıyor ve sanırım yediğimiz, içtiğimiz ataerkil şeylerden kaynaklanıyor.
Evet.
E, o yüzden gidişatımız çok da absürt değil açıkçası. E, bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun koronavirüsten iyileşen bir insan olarak?
Öncelikle Sağlık Bakanımıza güveniyorum ben. Güvenmek istiyorum daha doğrusu. Çünkü neden? Ee, babacan bir adam. Yani ben doğruyu söylediğini düşünüyorum. Eğer bu banttaysak yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı bandındaysak günlük biz yolu yarıladık. Hatta bitirmek üzereyiz diyebilirim. Bu bir. Ee, şimdi gelelim bana. Ben gerçekten e, zor bir süreç atlattım. Bundan önceki videomuzda anlattım zaten.
Aynı İtalya hikayen vesaire.
İtalya'da yaşadığım.
İzlemeyen e, takipçilerimiz o videoyu izlesinler zaten lütfen.
Evet. Yoksa bunu anlamazlar. Öyle diyelim.
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Araştırmayı seven bir insanım. Ee, protein ağırlıklı <laughs> beslenmeyi seven bir insanım. Ve e, araştırmalarım sonucunda ben e, bazı kanılara vardım. Bağışıklık sistemi güçlü olan insan bunu ayakta atlatabilir.
Kesinlikle. E bu, bu tıbbi ve gerçek zaten sevgili Tayfun.
Eninde sonunda, eninde sonunda bebeği de yakalanacak, doksan beş yüz yaşında insan da yakalanacak buna.
Hı hı.
Bundan kaçış yok.
Evet.
İster eve kapan.
Sevgili Tayfun, sözünü kestim. Zaten e, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre dünya nüfusu biliyorsun yedi nokta yedi milyar.
Evet.
En az dört milyar enfekte bekleniyor dünyada. Yani bu da üçte ikisine falan tekabül ediyor.
Yakalanmış.
O yüzden neredeyse hepimiz yakalanacağız e, gözüyle bakabiliriz yani bu virüse.
İnşallah e, ölüm sayısı az olur dünya genelinde.
Hı hı.
Özellikle ülkem için söylüyorum.
Aynen.
Ama dünya genelinde sonuçta bir can. Ne olursa olsun. İnşallah az bir vaka, az bir ölüm, dünya bundan üstesinden gelecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi gelelim e, nasıl korunabiliriz? Nasıl e, bu duruma karşı güçlü olabiliriz? Onu anlatayım. Hani ben kendi yaşantımdan pay biçerek söylüyorum. Yani sonuçta biz de sigara içen insanlarız. Alkol alıyoruz. Ama e, şöyle bir şey var. Alkol alıyorum ama sigara içiyorum ama sabahları da Bir tatlı kaşığı anzer balımı emzimliyorum, yutuyorum. Neden? Çünkü gerekli. Neden? Boğazlar için. Boğazda başlıyor bu hastalık. Çünkü ağız yoluyla veya burun yoluyla geldiği için boğaz.
Evet, solunum yoluna geçtiği için öncelikle solunum yolumuzu ve boğazımızı korumalıyız.
Bu önemli.
Evet.
Akşamları yatarken bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı da olabilir. Gücü, bünyesi zayıf olan insanlar bir çay kaşığı da içebilir. Çok kuvvetli, çok etkili bir bal.
Ha şu var, sözünü kestim sevgili Tayfun. Şimdi şu an maliyeti yüksek bal bu.
Evet.
Ee, alternatif ballar önerebilir misin?
Tabii tabii önereceğim.
Yani daha e, maliyeti düşük ballar yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi e, gerçekten doğru bir konuya bastın.
Hı hı hı.
Şimdi herkes e, maddi durumuna göre hareket ediyor. Şimdi ben paraya acımadım, aldım. iki bin lira kilosu aldım. Ama maddi durumu düşük olan insanlar kestane balı muhakkak alsın. yüz, yüz yirmi, yüz elli.
Marmaris çam balı mesela, onu önerir misin?
Tabii ki söyleyeceğim, sırayla gideceğim.
Hı hı.
Kestane balı, anzer balı alamıyorsan, paran yoksa, ona göre durumun yoksa olabilir, hepimiz insanız. Kestane balı yüz lira, yüz elli lira bandı arası.
Hı hı. Ki bir kilo almak zorunda değilsiniz canım benim, üç yüz gram alan falan, ki o üç yüz gram bile bütün aile iki hafta yetebilir yani.
Hakikisi. Tabii ki yarım kilo al. Fark etmiyor. Ben kilo, kilo bazında söylüyorum fiyatını. Ona da mı gücün yok? Çam balı. Çam balı.
Hı.
kırk lira, elli lira, altmış lira bandında. yetmişe de bulursunuz tabii, o belli olmaz.
Ve çok lezzeti de güzeldir Marmaris çam balı, evet evet.
Ve çok lezzetli. Sabahları aç karınla uyanır uyanmaz. Akşamları yatarken aç karınla. Yine tabii yemek yemeyeceğiz geceleri.
Hı hı.
Malum. Sonra yumurta tüketiyoruz. Yoğurt tüketiyoruz. Bal tüketiyoruz. Yine kahvaltıda bal yiyebiliriz. Ekmeğin üstüne sürebiliriz. O tarz. Fazla kaçırmamak şartı. Çünkü ishal durumları yapabilir.
Kısacası ama şu var, genel olarak protein ağırlıklı bes-, beslenmemiz elzem.
Tabii ki.
Ne kadar sebze genel yaşantımızda sağlık açısından e, e, elzem olsa da ama bugünkü durumlarda e, bağışıklığımızın güçlü olması için protein bazlı beslenmemiz şart.
Tabii ki. Sebze de yiyeceğiz. Sebze de yiyeceğiz. Evet. O zaman onu da anlatacağım.
Yani.
Şimdi öncelikle maddi durumu iyi olan arkadaşlar, dostlar, aboneler, izleyicilerimiz. Pirzola, kuzu, külbastı, kuzu şiş, antrikot, bunları tüketsinler.
Antrikot.
Ama orta düzeyde olan insanlar bizim gibi balık mangalda. Mangalda neden diyorum? Yağ oranı düşük olduğu için. Çünkü tavada yağda yaptığın zaman yağ oranı yüksek, sağlığa zararlı. Mangalda olursa proteinini tam almış olursunuz. Kılçıklarına kadar pişiyor çünkü sonuçta.
Gene ona da gücün yok. Balık yetmiş, seksen, doksan, yüz liraya geliyor bazen. İyi balıklar. Tavuk eti.
Evet, tavuk eti çoğu sebzeden ucuz ülkemizde. Ne mutlu ki, aynen.
Ve protein olarak da zengin.
Çok zengin, çok zengin, aynen.
Çok zengin. Yanına,
Ortalama kilosu on T L'den ulaşabiliyor halkımız nihayetinde.
yanına pirinç pilavı değil.
Aynen.
Bulgur pilavı.
Bulgur, bulgur, kesinlikle bulgur.
Protein olarak iblis.
Aynen, aynen.
Akşamları greyfurt. C vitamini de önemli. Şimdi proteini geçtik.
Hı hı.
Proteini kenara koyduk. Ha tabii şunu da söyleyeyim, protein ağırlıklı. Badem, Antep fıstığı, ceviz. Bunlar da bağışıklığı güçlendiriyor.
Tabii ki.
Artı sarımsak.
Hı hı.
Çok güzel bir antioksidan.
Ve imkanınız varsa söze ben giriyorum. Ee, yakınızda bir sakatatçı varsa e, paça, kelle, işkembe alın, evde yapmayı Google'dan öğrenip yapın lütfen ve tüketin.
İşkembe. Kuyruk yağlı kıyma. Kuyruk yağlı kıyma.
Aynen. Ee, ve bol sarımsakla tüketin. İnanın bu bağışıklığınızı muhteşem bir şekilde arttıracak.
Kesinlikle onu unuttum. Onu unuttum, o da önemli.
Sevgili Tayfun yani.
Çorba önemli. Kelle paça önemli.
Aynen.
Tuzlama önemli. işkembe önemli. Bunlar.
Aynen öyle.
Ama evde.
Tabii ki evde. Zaten zaten dışarıda artık çorbacılar falan, restoranlar kapalı.
Dışarıda değil. Evde. Aynen öyle. Evde eşiniz, anneniz yapsın.
Aynen. Hı hı.
Güzelce tüketin.
Hı hı. Hı.
Kesinlikle ellerimizi temiz tutuyoruz. Sadece yiyecek değil. Ellerimizi temiz tutuyoruz. Günlük giydiğimiz kıyafeti ertesi gün giymiyoruz.
Asla asla.
Asla. Maskemizi takıyoruz. Ve üç dört saat kullandığımız maskeyi çöpe atıyoruz, yenisini takıyoruz. Yıkayıp yıkayıp kullanma diye bir şey yok. Asla. Onun dışında bunları uyguladıktan sonra korona bulaşsa bile ayakta normal e, hafif hafif semptomlarla, hafif bir sıtma, hafif bir mide bulantısı, sırt ağrısı, göğüs ağrısı olarak
Semptomlarla aynen. Hatta bazı vakalar hiçbir semptom göstermeden de atlatabiliyor yani.
he, ben rakıyla atlattım.
Aynen, o Roma videosu var zaten, o Roma konulu video.
Evet, ben rakıyla atlattım. O günden beri hep rakı içiyorum.
Evet.
E, o günden beri rakı içiyorum.
Yani sevgili Tayfun.
Çünkü neden? Şalgam suyu.
Ha bir de işin ironik yanı, Belarus Cumhurbaşkanı dün açıklama yaptı.
Bayıldım.
Yani e, şu an e, Belarus eski adıyla Beyaz Rusya tabir ettiğimiz ülkede e, Cum- Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı.
Evet.
Keza ülkede bütün sosyal faaliyetler devam etmekte. İnsanlar e, maçlara seyircili gidebiliyor, işte e, sosyal yerler açık, restoranlar, barlar vesaire falan.
Evet. Umarım patlamazlar. Patlamazlarsa dünyanın en güzel insanı o başkan olacaktır diye düşünüyorum.
Aynı a, e, yaptığı yaptığı açıklama şu: vodka için saunaya girin.
Patlamazlarsa. Evet.
Bu şekilde aynen.
Vodka, vodka'nın güzelliğini de anlatayım. Vodka gerçekten vücudu içten rakı gibi temizleyen bir antioksidan.
Çünkü vodka saf alkole en yakın içki.
Heh.
Ee, çünkü e, herhangi bir e, ekstra fermentasyona uğramadığı için e, daha saf, daha e, aynen direkt tahılla e, yapıldığı için e, saflığı çok daha yüksek bir alkol.
Daha saf. Tahıl. Tahıl. Yani çok güzel. Evet.
O yüzden e, Belarus Cumhurbaşkanı ne kadar bilimsel veriye e, dayanmasa da haklı olma ihtimali var gibi görünüyor. Ama dediğim gibi bunu kimseye tavsiye etmiyoruz.
Öyle bir tavsiye yok.
Bu sadece olabilite.
Özdencim bir konu daha var.
Hı.
Önemli bir konu. Özellikle halkımdan rica ediyorum. Alkol alıyoruz diye bunu farklı gündemlere alıyorlar. Gündemlere de demeyeyim. Farklı yönlerde kullanıyorlar. Nasıl diyeyim sana? Ya etil alkolden otuz kişi öldü. Ya etil alkol içilir mi arkadaş?
İnsanlar yüzde, yüzde doksan altılık saf alkolü kafasına dikiyorlar.
Beyniniz almıyor mu? Alkolü içmiş, ciğerleri parçalanmış. İçeceğiniz, içmek mi istiyorsunuz? Rakı. Ne yazıyor? Yüzde kırk beş hacmen. Yüzde kırk beş.
Ki buna su ilave ettiğiniz vakit, buz ilave ettiğiniz zaman yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir alkol alıyorsunuz.
Maksimum. Tabii daha da seyrediyor. Maksimum.
Evet.
Viski olsun, rakı olsun, vodka olsun.
Aynen.
Yüzde elliyi geçmemek gerekiyor. Bu benim düşüncem.
Kesinlikle. Yani. Ki bunu
Arkadaşlar asla etil alkol içmeyin. Yok koronadan korunacağım. Yok koronaya yakalandım. Bu beni kurtarır. Ölürsünüz arkadaşlar. Korona öldürmez.
aynen Allah korusun.
Saf etil alkol öldürür.
Aynen öyle.
Onun için sakın lütfen
Ki bunu da yapan genelde genç arkadaşlar. Normalde bu virüse yakalansa bile vefat olasılığı çok düşük arkadaşlar. Gidiyorlar, saf alkol tüketip vefat ediyorlar.
ee, tekrar konuyu toplayalım.
Yani.
Bu konuyu da kapatalım. Beslenmemize dikkat ediyoruz. Ama makarna değil.
Ha, tabii ki makarna ama şu var.
Pirinç pilavı değil.
Her gün makarna yenmeyecek. Tamam, arada yiyin kesinlikle.
Yenmez. Heh.
Protein ihtiyacımız var bizim. İnanın şu an ülkemizde tavuğun kilosu üç dört paket makarnanın kilosuyla eşdeğer.
Eşdeğer evet.
O yüzden e, protein yani aynen öyle.
Protein ağırlıklı beslensinler. Hani biz genel olarak söyleyelim.
Hayır, tavuk da mı alamıyor musunuz?
Hayır. Patlıcanda da protein var.
Mercimek, kırmızı mercimekte de protein var, patlıcanda da protein var.
Evet. Evet.
Bunları tüketmeliyiz sevgili arkadaşlar.
İnternete yazsınlar. Protein yüklü yiyecekler, içecekler.
Aynen öyle bu.
Bu kadar. Süt için sabahları. Süt için.
Hı hı hı.
Yatmadan için, kalkınca için. Protein ağırlıklı. Çünkü neden? Bir kalkan olsun vücudunuzda. Arkadaşlar hem sigara içip hem alkol içip eğer güzel beslenmiyorsanız korona adamı öldürür.
Öldürür sevgili Tayfun.
Bu kadar.
Bunun genci yaşlısı yok.
Yok.
Herkesi öldürüyor çünkü.
Neden biz haftanın üç günü et, üç günü balık, bir günü tavuk yiyoruz?
Aynen öyle.
Çünkü o zırhı kuşanmamız gerekiyor.
Aynen öyle sevgili Tayfun.
Öteki türlü adamı süründürür.
Hı hı.
Hastane köşelerinde İspanya, İtalya'ya döneriz.
Aynen. Ölmesen, vefat etmesen bile on dört gün boyunca bir yoğun bakımın tavanına bakıp geçireceksin o süreyi.
Heh. Buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Durum olmayıp tavuk, et, balık alamayacaklar da özelden yazsınlar.
Özelden aşağıda yorumlara yazsınlar.
Yazsınlar.
Biz gerekli e, Yani gücümüz nihai nihayetinde her türlü yardımda hazırlanmaya
Bu iş bizde. Evet. Yani bu bizim için zor bir şey değil zaten.
yani çok şükür.
Ama gerçekten durumu yoksa.
Gerçi durum yoksa e,
Durumu yoksa protein ağırlıklı biz onu besleyeceğiz.
aynen e, altta yorumlarda yazsınlar.
Daha ne diyeyim yani. Heh.
E, biz onlarla ö, ö,
Hani şimdi derler ki bunu söylüyorsunuz da param var derlerse de para var arkadaş. Bu kadar yani. Bu kadar.
yani çok şükür ki sevgili Tayfun.
Heh. Heh.
Sözün özü o.
Heh.
E, herkese sağlık, şifa dolu günler diliyoruz.
Hı. Sonuçta bize milyoner değiliz.
E değiliz yani.
Ama biz yemeyiz yediririz ya, daha ne diyeyim abi.
Değiliz. Hmm. E aynen öyle.
Heh.
Aynen öyle.
Herkes sağlıklı, e, güzel günler diliyorum. Beslenmenize dikkat edin. Protein ağırlıklı beslenin. Çok fazla sigara içmeyin. Alkol de adam gibi için. Rakı için.
Kararında için.
Kararında için.
Kararında için.
Yok ben koronadan kurtulacağım, dünya kadar içeceğim. Öyle bir şey yok.
Hı hı. Hepinizi seviyoruz. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyoruz.
Tabii hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmasınlar. Çünkü çok güzel, çok farklı videolar yakında.
Hı hı. Ve e, şu anki videomuzu beğenirseniz seviniriz.
Tabii beğenir, beğensinler.
Hı hı.
Abone olsunlar. Çünkü çok güzel videolar yakında gelecek. Herkese kucak dolusu sevgiler. Güzel günlere çok az kaldı. Bunu unutmayın.
Aynen sevgili Tayfun.
Devletimize güvenin.
Aynen. Hepinizi öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.